Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Animal Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Demir'le beraber şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ben bu oyunda zaten e, sol üstten de gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben sol üstten büyük ihtimal videodan sonra editlemiş olacağımdır. Sol üstten de gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı ilerledim bu, bu oyunda. Çünkü e, favori oyunum. Hatta favorilerde de var bu oyun. Neyse, o kadar fazla detaya girmeden arkadaşlar penguen alıyorum. Yanında da Demir arkadaşlar. O da video çekecek. Onu da söyleyeyim. Radyo açık. Allah aşkına. Böyle bir oyunda radyo ne, ne, ne işi var? <laughs> Ne alaka? <laughs> Ay. Şimdi arkadaşlar pas, e, Paskalya günü geçtiğinden beri arkadaşlar bu oyunda bilmeyenler için söylüyorum. E, Allah. Heh, tamam. E, arkadaşlar sanırım Demir kapattı da aramayı bilmiyorum. E, neyse arkadaşlar, Paskalya şeyin e, uygulamasından beri arkadaşlar bu oyunda dediğim gibi adı nedir? Ha, yumurtalar var arkadaşlar. Yumurtaları üstüne geldiğimizde arkadaşlar bize ya X P, beş yüz bin X P, yüz elli bin X P veya üç yüz bin X P veriyor. Veya penguenin kostüm veya ne bileyim ee, penguene kostüm, sonra tavşana kostüm falan veriyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, rahatsız oldum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ha, dediğim gibi şu aslan kardeş, mavi siyah aslan kardeş izin verirse almamıza verdi. Gördüğünüz gibi sağ üstten onu da edit yapmış olabilirim, bilmiyorum. beş yüz bin X P verdi bize. Bir dakika, bu kim ya? Demir mi bu? Değil o zaman. Evet. <laughs> Tek attım abi. <laughs> Tek attım. Ay. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben size buraları adlandırmamı göstereyim arkadaşlar. Bana göre bu alan, şu an olduğum alan mafya babası alanı. Neden öyle diyorum? Çünkü arkadaşlar burada herkes hava atar gibi şöyle geçiyor, oturuyor, böyle bekliyor. De ben anlamıyorum ne yapmaya çalıştıklarını tabii. O yüzden ben öyle diyorum. Allah bin yüz yetmiş sekiz vuruyor. Sen gel bak. Gel abi gel. Kaçma kaçma, gel gel. Gel gel gel. Oh. Neyse arkadaşlar şu an Demir kapattı. Keşke kapatmasaydı, onunla da konuşuyorduk. Neyse arkadaşlar, bu da Roblox'un ikinci videom olacak. Ama birinci videom... Yani arkadaşlar şimdi aklıma gelmişken Roblox çekerken şunu da size, size belirteyim arkadaşlar. Oha. Ona bu ne ya? Heh.
Arkadaşlar dediğim gibi bunu da size belirteyim arkadaşlar. Benim ilk Minecraft videom, ay pardon Minecraft diyorum, Roblox videomda arkadaşlar. Ben yanlışlıkla e, videoyu on sekiz yaş üstü izleye, kişiler izleyebilir diye işaretlemişim yanlışlıkla. Yoksa videonun içinde kötü bir şey yok yani, onu da rahatlıkla izleyebilirsiniz. Büyük ihtimal ben onu düzeltmişimdir zaten, öyle hatırlıyorum. Neyse abi, bir dakika, hala demir varmış, ben çok merak ettim. Abi, burada var. Nerede ki? Bir dakika arkadaşlar şu an. Neyse tamam arkadaşlar. O, o beni arar bir şey olursa. Hadi bakalım. Öf, herhalde bu şey pes almış. Pes. Adını unuttum. Bir dakika adamı vuralım. Aynen. Güçlü bu. Hele bu. Bunun radyosu olduğuna göre bu çok güçlü demek. Allah ekber. Yanlış adamı vuruyormuşum. Tek attı. on bir bin vurdu adam. Hadi. Neyse arkadaşlar. Dayak yedik. Şimdi. Şimdi tavşan alalım. Aynen tavşan alalım arkadaşlar. Bu da bana dediğim gibi. Aha mesela arkadaşlar. Bunlar boss. Oyunun bossları. Dinozor var. Kardan adam var. Bir de alevli şey var. E, goril. O da buralardadır. Umarım onu da gösterebilirim. Neyse arkadaşlar.
İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Ee, yani ben tercih ederim oynamanızı. Güzel bir oyun. Roblox varsa oynamanızı tercih ederim. Adını da ben zaten koymuşumdur. E, açıklama kısmına falan. Bilemiyorum.
Arkadaşlar şimdi böyle mağara gibi bir alan var arkadaşlar. Buradan gittiğimizde aynen dediğim gibi ben burayı ezbere bildiğim için. Aha. Vallahi karakter. Aha tamam. Yeni karakter aldı. Geldi. Hemen reset diyorum arkadaşlar. Ve yeni karakterimize bakalım arkadaşlar. Bu arada ben level iki, beş yüz yirmi altıymışım. Vay be. Bayağı şey yapmışım ben. yüzde beş oranla çıkabilecek şeyi çıkardık. Vay be, helal olsun. Aha dur. Bir dakika arkadaşlar. Biz bu bosslara hasar verelim. Onları öldürmemiz gerekmiyor arkadaşlar. Bir, bir, bir miktar hasar verdiğimizde de... Sen kimsin? Aa bu demirmiş. Ay demo pardon. Bir dakika o demir miydi ya? Arkadaşlar affedersiniz ki bir reset çekiyorum ama. <laughs> Bir dakika abi. Şu an demiri görebileceğim merak ettim. Çünkü demirin... Evet, tamam. Demirin pandası yok diye biliyorum. Ve düş... bildiğim kadarıyla arkadaşlar panda da şey paralıdı diye biliyorum. Bakayım. Hadi o tamam, paralı değilmiş ya. Okey.
Affedersin Demir. Buradan beni inşallah affetmişsindir. Arkadaşlar şimdi bunu alalım isterseniz. Bu da güzel bir komodo ejderi şeyi. Kim ya? Tek atıp duruyorum ki de be. Neyse arkadaşlar işte. Bakalım devam edelim. Bu arada arkadaşlar kırk abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Fazla büyük olmasa da yine de güzel. Kötü bir rakam değil. Gayet güzel. Ben Demir'i öldürdüm ya yalnız az önce yan, yanlışlıkla. Bir dakika, at demir. At o mu? Çok merak ettim. At sen misin? At değilsin sen. Allahu Ekber. <laughs> Vay, bunu biz de biliyoruz. Bu kim? Tamam, bu demir olmadığına göre herhalde adama dalabilirim. Ama kaçıyor. Neden kaçıyorsun? Ne biliyorum, belki iki vuruyorum. Ya abi ne kaçıyorsun ya? Aman. Bir vuracaktım. Abi şaka mısın sen? Bir gel ya. Heh. Tamam, tek attım iyi. Okeydi o. O demir değilmiş. Bu da okeydi o. Güzel. <laughs> Burada kesin demir kesin burada çalışıyor. Ah, hayret, burada değil. Arkadaşlar şu anda onu e, bulmaya çalışıyorum. Çünkü e, arama kapandı birden kendiliğinden. Ben neden öyle bir şey oldu anlayamadım. Bir dakika, bu kesin bu, o değil mi ya? Bu o değil mi ya? Bu değil. Demir'in ismi Crea Dempo. Aslında arkadaşlar o Crow. O yanlış yazmış herhalde. Hayır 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 hayır. Şaka mısın ya? Öf. Ya bari diğerini bize bırak ya abi. Bunlar çok şey ya. Açgözlü insanlar var bu oyunda. Ben alacaktım onu ya. Aha, buraya almış. Ben de bunu alırım. Oo, beş yüz bin X P. Oo. İnşallah sana yüz elli bin vermiştir. Oo, çok iyi. Ah, bana yüz elli bin verdi ya. <laughs> Yine doğdu mu? Yine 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 çıktı mı? Çıkmamış abi ya. Neyse arkadaşlar. Ay düşüyorduk. Affedersiniz. Düşüyordum. Tamam. Ay ne yaptın sen? Alo. Hile falan. Neyse ya. Adamı bırakayım. Hayır, kendi halinde dolaşsın. Sen beni çok sinir ettin. Öl. Öl abi. Öl. Öl oğlum. Öl öl. Ne kaçıyorsun aman. Git aman. Safe zone'a git git. Arkadaşlar bence safe zone şeyi bence pek güzel olmadı. Çünkü arkadaşlar herkes birbirinden kaçarken buraya girip çalışıyor. Bence pek güzel bir şey değil. Bence. Size göre güzel olabilir. Bakayım sıralamaya.
otuz sekiz bin iki yüz elli dokuz level ne demek ya? Ben beş yüz yirmi yedi level'ım. Bu da kötü değil. <laughs> Ay ya. Ne? Allah. Ben arkadaşlar buraya... Ben bir daha buraya gelmem ki. Ne ya? Neyse. Ben burada ben bir daha buraya gelmem. Hayır. Gelmem. Hayır. Arkadaşlar bu arada bize size bir şey göstereceğim. Penguen vuruşu aşırı güzel. Osmanlı tokadı atıyor bakın. Bakın görüyor musunuz? Tokat atıyor. Çok iyi değil mi? At. Ah. Ne yapıyorsun abi ya? İkide bir dibime geliyor. yirmi iki yirmi iki vuruyor, bir şey yapabileceğini sanıyor. Allah Allah. Ha bu arada arkadaşlar, ha ben buraya gelmeyecektim. Arkadaşlar dediğim gibi aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim size. Bugün Ramazan'ın son günü. Ee, oruç tutan herkese e, Allah kolaylık versin arkadaşlar. İnşallah. Bugün son gün dediğim gibi arkadaşlar. Ya ah, Allah. Yarın da bayram arkadaşlar. Hepinizin bayramı şimdiden kutlu olsun. Sen kimsin? İkide bir dibime vuruyorsun. yirmi iki yirmi iki vuruyorsun. Anlamıyor musun abicim? Gel. Gel. Aha. Peşini bırakmam ben bu adamı. Demir mi? Bir dakika, hala oyunda ki o. Vallahi hala oyunda. Ya Allah Allah. Öl bakayım. Arkadaşlar ben çok kısa, çok çok kısa bir şeye bakıp geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Hemen dedik dediğim gibi. Bakın burada çalışıyor işte. Al işte. Aga be. Şu an arkadaşlar demiri bularak bitirmek istiyorum. Maçı da yok. Aa, ortalıkta yok herhalde, mafya. Mafya babası. <laughs> Herhalde burada arkadaşlar. Bakayım. Hay yazmış. Bir dakika. Bizim demir. Denmiş. Den. Yallah. Bizim demiri çok merak ettim. Onunla bitirecek mi diyor. Bunlar ne yapıyor ya? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar bir şey yazacaktım da. Hadi yallah. Ama ama. Ay çok iyi fakeliyorum ya. Gel gel gel. Tamam. <laughs> Tamam abi. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İlk... Aa demir. Tamam tamam çok iyi. Arkadaşlar dediğim gibi videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoma, videolarıma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyunu da öneririm. Adı Animal Simulator Roblox'ta. Ee, zaten adını koymuşumdur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Tekrardan bayramınızı kutluyorum ve bay bay.